Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle ve Latif'le beraber TNT atar yapmayı göstereceğiz.
Şimdi altınları bana at Ali hemen. Hepiniz hoş geldiniz.
Altınları sana atayım hemen. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hemen şöyle. Bir tane şundan.
Bilerek hücum girdik daha kolay göstermesi olur diye.
Normalde hücum oynamıyoruz bu arada, haberiniz olsun yani. Bizi aşağılamayın.
Bu arada en sevmediğim oyun modu hücumdur.
Haklı. <laughs> Benim de öyle. Kesinlikle. Şimdi çıkar, hızlı şeyle yapsana Ali, çıksana be. Bak şunu yapsana. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle aşağı inelim. Şunları eleyelim. Ben size göstereceğim bunu. Kanka ben de düştüm ya. Neyse çok yok. Yanımızdakileri eleyelim arkadaşlar, hemen göstereceğiz size nasıl yapıldığını. Arkadaşlar bu arada bugün yayın açacağız. Pazar günü olduğu için aslında pazar değil ama işte biz bunu pazar yayınlayacağız. Bu yüzden yayına da gelmeyi unutmayın. Ananın. Kanka yol bloğa tıklıyorsun. Bloğa sol tık yapıyorsun shift basıp. Shift bas, bloğa sol tık yap, bu kadar.
Ha.
Yani sen bir düş aşağı.
Hücum oynadığım için bilmiyorum.
Oynamadığın için bilmiyorsun, oynadığın için değil.
Oynamadım. Evet, oynamadığım için.
Çok az bir yapacağım arkadaşlar. Ananın. Hayır. Ya düştüm.
Yapmıyor. Yapmıyor. Ha.
Bu arada arkadaşlar videoyu tekrardan söylüyorum. Beğenip like atmayı unutmayın.
Tabii ki de unuttum. <laughs> Dermişim. Abicim, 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 abi yapma, abi yapma, abi.
Unut.
Kırdım yatağı.
Git söyle videodan sonra de. Videoda de.
Biri AFK bu arada.
Tamam, güzel. Çok güzel. Şuraya. Arkadaşlar
Biri 50 tane alev topu yolluyor.
şimdi size ateş topu TNT atarı yapmayı göstereceğiz. Hemen şöyle. Aa, burada yeşil var. Ben bunu eleyeceğim. Yumruğumu da eleyeceğim. <laughs> Kanka 53 tane altınım var. Arkadaşlar hemen şöyle. Nereye atalım Ali TNT'yi?
Şöyle gel bakalım, şeyleri atalım ya.
Bence şu turuncuya atalım. Turuncuya gidelim. Sence kankacığım? Turuncuya gidip turuncuya atalım. Turuncuyu bir de kıralım. Ananı satayım. Ne oldu?
Şöyle hemen devam edelim.
Kankam geldi bey. Aldım adamı ama.
Tamam güzel. Gelsin gelsin, daha iyi bizim için. Beleş yolu oluyor. Daha onlara gideceğiz ya zaten. Hayır hayır hayır, düşeceğim düşeceğim. Vallahi düşeceğim.
O zaman ben hayvan gibi TNT aldım.
Bende var 3 tane ya, yeter o.
Ben 4 aldım. Sakın ölme, iksir falan içiyor. Ben elmas kılıç aldım da.
Kanka ben şunlara alev topu TNT atarı yapalım. 2, 3. 3'e 3'lük bir alan gerekiyor arkadaşlar. Sonra şöyle şöyle çapraz yapacaksanız böyle. TNT geldi. Gördüğünüz gibi ama ben de düştüm. Bu ne ya? <laughs> Kanka TNT atar çalıştı ama ben de düştüm.
Arkadaşlar yani biz bunu isterseniz maç bitiminde Creative'de de net gösterelim.
Creative'de gösteremeyiz ki. Çalışmıyor TNT.
Benim arsada gösteririz.
Yok, TNT Creative'de çalışmıyor.
Çalışmıyor mu?
Yok yok yok. Hiç çalışmıyor da. Hemen şöyle arkadaşlar.
Oo.
Şurada turunculara bir daha. Ali kırdın mı sen turuncuyu? Önemli olan TNT atarı görsünler yani.
Yani.
Onun dışında bir ihtiyacımız yok. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Bir ufak ufak bir aksaklık oldu. Seslerde bir sıkıntı çıktı. O yüzden orayı gösteremiyoruz. Şöyle hemen şunlara basayım. Şöyle. Şimdi bir daha TNT atarı göstereceğim size. Şöyle. Kime doğru mesela? Şu mor muydu? Turuncuya doğru. Turuncuya doğru göstereceğim ama ilk önce biraz o tarafa doğru gitmem lazım. Ne yaptı o? Alev topu mu attı bana?
Ha?
Adam bana alev topu attı.
Arkadaşlar yayın açıyoruz bu arada.
Söyledik ya öyle.
YouTube'da. Hatta 30 abone olduk. Şeyiniz için teşekkür ederiz. İlginiz için.
Adam düştü. Yemin ederim çalıştı. Acayip güzel bir şey çıktı. Allah Kur'an çarpsın adamı öyle öldürdüm.
Valla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel işe yaradı. <laughs> Oğlum. Arkadaşlara kanıtlı gösterdim bir de. Çok iyi oldu. Bak adama TNT attım.
Çok iyi, çok iyi.
Adam sekti aşağı.
Ben o anı göremedim ama izleyeceğim video sonunu.
Videoda izleyeceksin. Acayip güzel oldu bu arada. Ona edit de yaparız. <laughs> Her şeyden bir yararlanma. Ben şöyle gidip set çekeceğim arkadaşlar hemen. Aynısını maviye de yapmak istiyorum şu anda, biliyor musun? O kadar hevesim var ki. Yemin ediyorum çok zevkli bir şey.
Zevkli mi?
Acayip zevkli. Yemin ederim.
O, acayip diyorsun ha.
As olmaz. Dur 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 dur. Arkamdan golem geliyor. Bu kadar şeyle ölemem. Şunu at şuraya. Şunu ver. Şunu ver. Tamam. Kalanını şuraya atabiliriz. Arkadaşlar TNT atacaktık. Doğru. Benim TNT'ye ihtiyacım var onun için. 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs> Enayi.
Onu unuttum. Bu arada obsidian yapalım ya ta.
Şöyle arkadaşlar hemen yapacağım. Kanka bir git la. Kanka bir gidin la. Kanka bir gidin la. Kanka bir yat aşağı sen de. Kanka yatsana aşağı. Kanka yatsana aşağı.
Çok ayıp.
Küfür etmedim ki ben. Keseceğim ya burayı. Aa, işe yaradı. Yemin ederim ikisi de düştü. <laughs> Bir güzel klip daha çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi TNT atar bu şekilde.
Çok işe yarıyor hem de.
Bunu biz kendimiz deneyerek bulduk. Belki başka YouTuber'lar da onu bulmuş olabilir. Ama
Ben bu videodan önce baktım bu arada. Ben bir YouTuber gördüm ama ismini vermek istemiyorum. Çünkü abi benden büyük.
kırayım mı turkuazı?
Kanka sen orayı kır, ben de burada bir daha yapacağım. Çok acayip zevkli bir şey bu arada arkadaşlar. Gerçekten mutlu ediyor sizi. Gerçek ciddi anlamda yani. Şunu çektim bir de şunu çektim. Arkadaşlar şöyle görünmezliği içtim. Attım. Yemin ederim kıracağım ben bunları. Obsidian çekmişler. Oğlum bunlar protection kaç olmuş? Obsidian çekmiş ya.
Bu arada oturum kapatıldı. Bir aksaklık. Tamam.
Oyundan mı attı seni?
Aha. Dur geleceğim rejoin'le. Geliyor herhalde.
Gel ya. Geldi geldi.
Dur bilgisayar açılsın oyun.
Arkadaşlar bunları kırmam lazım. Çünkü
Atası tuttu.
arkadaşlar burada gördüğünüz gibi gerçekten işe yarayan bir taktik. Siz de deneyin.
Deneyin ama kendiniz zıplamayın.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar bu arada size bir şeyden bahsedeceğim. Latif arkadaşımız bu aralar yayınları açıyor ve izlenme geliyor ama yani çok gelmiyor. Biraz daha yayınlarımızı izlerseniz mutlu oluruz.
Ali adamlar geldi kankacım.
Cım. Geldim kanka cım.
Yayını <laughs> nasıl açayım?
Aa, arkadaşlar çok fazla küfür eden bir arkadaş.
Kanka geldi. Vallahi geldi. Allah çarpsın geldi. Kanka her şey boşa gitti. Her şey boşa gitti. Her şey bitti. Her şey bitti.
Bir sus.
Her şey bitti. Her şey bitti. Her şey bitti. Her şey bitti. Yat aşağı. Lütfen yat aşağı. Güzel. Oy, bir sürü zümrüt geldi. <laughs> Şu an sandığımı bir görsen var ya. Biz de obsidian yapalım bari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi. Ananı satayım. Ali adam geldi. Ali adam geldi. Alırsın sen onu.
Tahta kılıçla neyini alayım Lato?
Adamı aldın ya işte kankacığım.
Tut şunu.
Bekle obsidian yapıyorum.
Yanlışlıkla tekrar hızlı iksiri aldım ya.
Bir şey olmaz oğlum, bir sürü zümrüt var zaten bende. Kanka bende 20, 21 tane zümrüt var. Ve sandığımı bir görsen var ya.
Yemin et.
Yemin ederim acayip kötü bir sandık var.
Kanka set yok bende daha.
Elmas seti yok mu senin?
Elmas setim yok. Adama bak ya, bizde nihayet sürüyor.
Az önce 40 zümrütün falan vardı herhalde. Hayır hayır, git git git, yok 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 yok. Oğlum adam bana bir sürü zümrüt getirip duruyor lan. Gel sen de set çek. Gel.
Gelmiş.
Bize. Ananı satayım, adam geldi. Ya kanka TNT koysan ne olacak?
Obsidyenlermiş ya.
Obsidiyeniz ya. Ha yat aşağı böyle. Geri zekalı.
Oğlum adamlar obsidyenmiş ya. Bana bir setle kılıç çekek la, yeter.
Tamam gel gel gel. Gel.
At.
Bekle atıyorum al. Kanka hemen şöyle ben adamları kırmaya deneyeceğim bu arada. Aynı zamanda TNT şey yapma, atar yapmak için de iki kere şansım var. Bak adama çok güzel fake atacağım bu arada.
Ben bir kazma yapıp kırayım onları.
Kanka bende var kazma. Ben gidiyorum kırmaya.
Git sen takıl kafana göre.
Şöyle TNT atarımla adamların base'ini açayım. Yanlış yere koydum TNT'yi. Aa açtı sonuçta. Bay bay kankacığım. Ben kırayım şunları hemen. Bu elimizin de sonuna gelelim. Hemen diğer ele geçelim. Veya da burada kapatırız çünkü uzun olmasını istemiyorum. Tamam, bir tanesini eledim bile. Arkadaşlar son bir kez size şöyle TNT atarı göstereyim. Sonrasında adam eleyip videoyu kapatalım. Şöyle gördüğünüz gibi çaprazını da göstereyim. Bak.
Yapımını çok kolay.
Bakın şöyle şuraya koyuyorsunuz, şuraya koyuyorsunuz, sonra kaçıyorsunuz. TNT atıyor. Bakın. Bir de şu an düzünü göstermek istiyorum size. Düzü de güzel. Şöyle. Ha, aşağı düştüm bu arada. <laughs> Şöyle arkadaşlar, bu da şöyle. Bu da güzel TNT atıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen adam eleyip bitirelim videoyu.
Çok güzel atıyor.
Kazandığımızda gösteririm size. Bu arada yarısından fazlasını bu TNT atarla öldürdüm. Onu öldürmenin. Kanka iksir içiyor. Nerede o? Bize geliyor, haberin olsun.
Gelsin.
Oğlum gelsene olur, tuzağımız var ya.
Nereden gelecek? Gelsin hadi, buradayım, bekliyorum.
Kanka süt içmiş olabilir ama inşallah içmemiştir. Aa düştü. Düştü enayi.
Girme base'e, blok alacağım.
Kanka ben sana vereyim demir, al.
Gerek yok.
Al al. Al vallahi al. Vallahi al. Al. Neredesin, al.
İstemiyorum.
Al al.
Ender Pearl at. Ender Pearl at.
Al. Zümrüt de attım buraya.
<laughs> Tamam, bir sürü Ender Pearl aldım, bir sürü Fireball aldım, bir sürü TNT aldım. 65 tane TNT'm var gördüğünüz gibi arkadaşlar. 22 tane de ateş topum var. Şöyle bir şov yapayım.
65 TNT'nin hepsini aynı anda koysana.
<laughs>
Saldırı var.
Sorry. Ananı satayım, adam burada. <laughs> Arkadaşlar video biraz uzadı. Çünkü neden olmasın. Adam öldürmesene. Aklıma çok iyi fikir geldi benim.
Nerede la?
Aklıma çok iyi fikir geldi benim.
Öldürmeyeceğim de adam nerede?
Bilmiyorum.
Sen niye kırıyorsun opsiyi?
Kanka gerek yok, yatağımızı kırsın.
Adam nerede?
Bilmiyorum.
Adam nerede?
Kanka bilmiyorum, bilmiyorum.
Bak Dark Bridge yapıyorum.
Dark Bridge.
Hatırlayanlar hatırlar. O videoyu izleyenler. Aşağıda o videoyu bırakırız izlemek isteyenler.
Aşağı değil de videonun sonunda görürsünüz arkadaşlar. Bu oyunda biraz eğlenelim ya, değil mi? Böyle hemen öldürmeyelim adamı.
Aynen.
Adam bizi öldürmeye çalışırsa falan da kaçalım ha. Ne o bizi öldürsün de biz onu öldürelim. Biraz uzasın oyun. Ejderhaya falan kalalım.
Adam nerede ki ben onu anlamadım.
Eğer ejderhaya kalalım mı? Bence bu ejderhaya kalabiliriz.
Bilmiyorum. Adam ejder aldı mı bilmiyorum. Oğlum adam nerede? Bana bir adamın yerini söyle ya.
Hani beyler şu oyun sonunda bir şey çıkıyor ya. Onu yapabilir miyiz aslında Ali? Hani kanka bilmiyorum.
Adam nerede adam?
Hücum gibi bir şey çıkıyor ya. Onu yapalım bak. Benim aklımda acayip güzel fikir var bu arada. Ali benim bak şimdi. 65 tane TNT'm var. <laughs> Geri zekalı.
Oyunum drop yiyecek.
Bak şimdi Ali. Şöyle bir şey yapabiliriz. Çık.
Obsidian'den ne yapacağız?
La bir çık çık. Çık çık.
Beni fırlatsana. Beni fırlat.
La orada durma tam. Bekle, TNT koyayım, oraya geç. Geç. <laughs> Oğlum çok zevkli bir şey.
TNT atsana bir iki tane. Ne?
Ananı satayım. Kaç kaç kaç. Hayır hayır, kaç kaç kaç. Öldürme kaç, öldürme kaç. Öldürme. Öldürme öldürme. Al Ender Pearl al, Ender Pearl al, Ender Pearl al.
Neredesin?
Orta yaşından direkt.
Ben çok kötü bir şey bir yere attım. Huh!
Hiçbir şey olmaz. Aynı yere atmışız. <laughs> Gel hadi kaçalım. Bu oyuna ejderhaya falan kalalım arkadaşlar. Sona kadar kalalım yani.
Cringe olsun.
Gel şu ortaya toplayak da öyle gidelim.
Aşağı düşüyordum.
Düştün mü?
Yo.
İyi tamam güzel. Adam attı ya bir şey. Bak ben sana Ender Pearl... Hemen kaçalım da adam gelmesin.
Gel Ali hızlıca. Şu yolda patlatalım. 56 tane TNT'm var zaten. Kaç kaç kaç.
Of. Sakın beni patlatma, küserim. Küserim opsiyonel oldu biraz. Girme.
Geldi değil mi?
Bana da biraz TNT versene.
Vereyim dur. Vereceğim. Bir sürü vereceğim sana TNT'mde.
Kanka hepsini yerleştireceğim. Bir şeylik yapacağım, bekle.
Al kanka.
Aa tamam, gerek yokmuş. 11 tane aldım.
Lan hiç. <laughs> Ben de altın elma yok bu arada. Dur biraz altın elma alalım. Ali bak şimdi.
Adam nerede?
Bilmiyorum. 30 tane 30 tane obsidiyenim var.
Video kaç dakika? Biraz uzadı da video. Kanka Ender Pearl'ün varsa şu ağacın üstüne falan çıkak mı pusak?
Oradan mı TNT atacağız? Çık bakayım bir.
Çık bakayım mı? Ben deneyeyim mi? Bir de ben deneyeyim.
İlk buraya sonra oraya. Oluyor lan cidden. Çık bakayım bir.
Dur. Adam orada.
Ah be böyle olmuyormuş. Şu bir çık bakayım bir. Şuraya bir katman daha büyüteceğim. Az yanlış koydum. Neyse.
Yatak. Zaten kırıktı ki yataklar oğlum. Daşak mı geçiyor?
Gördüğünüz gibi beyler çok güzel işe yarıyor.
Çok güzel yarıyor hem de ama.
Oğlum ben bir şey keşfettim bak. Bak gel. Hayır yapamadım ya.
Aha burada.
Ölme. Ölme. Öldürme de ölme de.
Ne? Kendisi çıktı.
Neyse arkadaşlar.
Quit attı. Boş ver, ben öldürdüm hepsini. Dur bir kapanış yapalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu video çok eğlenceli oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Huhu.